Evet, şehrimizin bankası soyuldu. Bunu yapan kişiyi bulup paralarımızı kurtarmalıyız. Orada bizim de paralarımız vardı.
Evet komiserim ya, onu bulalım, idam edelim.
Evet vallahi ya, onu idam etmemiz lazım.
Evet, biz onu yakalayalım, sonra da idam edelim. Herkes gitsin ve çevredekileri sorgulamaya başlasın.
Polisler insanları sorguluyorlardı ve bir tane polis Tepegözler'in evine geldi.
Hey Tepegöz, gel bakalım buraya, seni sorgulayacağım.
Valla ben bir şey yapmadım. Beni niye sorguluyorsunuz memur bey?
Bugün öğle saatlerinde banka soyuldu. Sen mi yaptın bakalım?
Ney? Bankam soyuldu. Valla ben yapmamışım. Aa, benim hiç param yok. Benim valla banka falan soyma.
Tepegöz'ü idam etmek için herkes toplanmıştı. Tepegöz idam mı edilecekti?
Evet değerli şehir sakinleri, buraya bankamızı soyan suçlu Tepegöz'ü idam etmek için geldi.
Son sözlerim. Valla ben suçsuzam. Arkadaşlar yorumlara yazın. Valla siz görmüşsünüzdür. Kimin soyduğunu yorumlara yazın. Valla ben idam olacağım ya. Yorumlara yazarsanız hepinize valla minnettar olacağım. Yoksa ben öleceğim.
Evet, Tepegöz diyor ki yorumlardaki kişiler biliyordur diyor. Yani herkes yoruma yazarsa Tepegöz'ü suçlu kişi bulunursa Tepegöz idam olmaktan kurtulacak. Herkes yorumlara yazarsa, eğer yorumlarda Tepegöz'ün suçsuz olduğu çıkarsa ortaya, Tepegöz'ü idam etmeyeceğiz ve o suçlu kişiyi idam edeceğiz. Evet Tepegöz, son sözlerin nelerdir? İdam olacaksın şimdi. Öleceksin.
Buradan herkese sesleniyorum. Valla hepinizi çok seviyorum. Herkes yorumlara beni sevdiğini yazsın. Artık sizinle görüşemeyeceğim. Valla beni intihar ediyorlar. Arkadaşlar Primes takipçilerini çok seviyorum. Beni sevenler yoruma kalp bıraksınlar. Valla bir daha görüşemeyeceğiz. Sizi çok özleyeceğim ha.
Freddy'ler hain bir plan yapıyorlardı.
Bana bakın Freddy ailesi. Şimdi gideceğiz ve banka soyacağız.
Banka mı soyacağız? Yes be, yaşasın, sonunda zengin olacağız.
Planı çok iyi yapmalıyız yoksa bizi yakalarlar.
Siz merak etmeyin. Planı ben yaptım bile. Planımız çok basit. Şimdi bankayı soyacağız ve suçu Tepegöz'ün üstüne atacağız. <laughs>
İyi ama bunu nasıl yapacağız?
Ay evet, bunu nasıl yapacağız biz?
Çok basit. Bankayı soyduktan sonra güvenlik kameralarını çalacağız ve oraya Tepegöz'ün görüntülerini koyacağız. Böylelikle Tepegöz'ün bankayı soyduğunu sanacaklar.
Vallahi çok iyi plan kardeşim. Hadi yapalım, sabırsızlanıyorum.
Ay evet, çok iyi plan ya. Böylelikle Tepegöz hapse girecek. Biz de elimizi kolumuzu sallayarak gezeriz.
Evet, şimdi gerekli malzemeleri bulalım. Bize kazma ve kürek gerekiyor. Kazarak gireceğiz.
Bence kazarak girmeyelim. Direkt silahlarla girelim içeri.
Hayır hayır, silahlarla olmaz. Kazma ve kürekle gireceğiz. İşte malzemeler bu sandığın içinde. Herkes kazma ve küreğini alsın bakalım. Gelin bakalım Freddy çetesi. Şimdi bankayı soyacağız.
Freddy çetesi planı yapmış ve bankayı soymak için hazırlanmıştı.
Evet, kasa tam buranın altında. Siz şimdi dışarıda kalıp gözetçilik yapacaksınız ve ben buraya gireceğim. Hazır mısınız?
Ben hazırım kanka.
Ay evet, ben de hazırım.
Robot Freddy bankanın önünde nöbet tutuyordu. Oyuncak Freddy ise arka tarafında.
Şimdi bu bankayı soyacağım. <laughs>
Arkadaşlar bir saniye, kullandığım mod paketini çok fazla isteyen olmuş. Abone olan kişilere kullandığım mod paketini paylaşacağım arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey abone olmak. Hadi videomuza devam edelim.
Hadi başlayalım. Şöyle kazalım tünelimizi. Aşağıya doğru gideceğim ve bankayı soyacağım. <laughs> Kasa tam burada olmalı. Şöyle kazayım. Evet, evet kasayı buldum. Tüneli biraz büyütmem lazım. Şöyle büyüteyim. Ah, dur, dışarısı görünmesin. Tamam, şimdi kasaya gireceğim. Şöyle kazayım. İşte kasanın altındayım. Yukarıya doğru çıkayım. Ve işte bu. Kasadayım. Görüyor musunuz? Bir sürü elmas var. <laughs> Zengin oldum. Zengin. <laughs> Şimdi bu kasaları dışarı çıkaracağım. <laughs> İşte zengin oldum. Çok ağırmış ya. Şuraya koyayım. Diğerini de almaya gideyim. İşte bu. İki kasam var. <laughs> Bunu da dışarıya koyayım. Ve iki kasam var. İşte zengin. Şu kasayı kapatayım da kimse anlamasın. <laughs> Tüneli de kapatalım. İşte bu. Ne? Hepiniz gelin, hadi kaçıyoruz. Paraları aldım.
Yes be, sonunda zengin olduk değil mi kardeş?
Yaşasın, artık zenginim.
Kimse gelmeden bu paraları alıp gitmemiz lazım. Hadi bakalım.
Freddy'nin bankayı soyduğu anlaşıldı ve polisler olay yerine geldiler.
Evet, şehrimizin bankası soyuldu. Bunu yapan kişiyi bulup paralarımızı kurtarmalıyız. Orada bizim de paralarımız vardı.
Evet komiserim ya, onu bulalım idam edelim.
Evet vallahi ya, onu idam etmemiz lazım.
Evet, biz onu yakalayalım, sonra da idam edelim. Herkes gitsin ve çevredekileri sorgulamaya başlasın.
Polisler insanları sorguluyorlardı ve bir tane polis Tepegözler'in evine geldi.
Hey Tepegöz, gel bakalım buraya, seni sorgulayacağım.
Valla ben bir şey yapmadım. Beni niye sorguluyorsunuz memur bey?
Bugün öğle saatlerinde banka soyuldu. Sen mi yaptın bakalım?
Ney? Bankam soyuldu. Valla ben yapmamışım. Aa, benim hiç param yok. Benim valla banka falan soyma.
Peki o saatlerde ne yapıyordun Tepegöz?
Valla ben o saatlerde evde uyurdum ya. İstiyorsanız karıma sorun ya.
Ay evet, Tepegöz o saatlerde uyuyordu.
Tamam, anlaşıldı Tepegöz. Yeni deliller bulduğumuzda seni karakola götüreceğiz, tamam mı?
Valla ben karakola falan gelmem ya. Ben hiçbir şey yapmadım. Valla ben soymamışım ha.
Polisler fakirin evini de sorgulayacaklardı. Polisler fakiri de sorgulamaya geldiler.
Hey fakir, dışarıya çık bakalım.
Ne oluyor ya? Kim bağırıyor dışarıda? Allah Allah, bir bakayım. Kim beni çağırıyor ki bu saatte ya? Ah, polis mi? Memur bey buyurun, size nasıl yardımcı olabilirim?
Fakir Bey, bugün öğlen saatlerinde şehrimizdeki banka soyuldu. Bunu siz mi yaptınız? Şüpheliler arasındasınız.
Hayır memur bey, gerçekten ben yapmadım. Ben evimde oturuyordum ya. Nasıl bankamı soyulur? Orada benim de param vardı.
Evet Fakir Bey, herkesin parası gitti. Sizden şüpheleniyoruz. Banka evinizin hemen yanında. Siz evinizden tünel kazıp o bankayı soymuş olabilirsiniz.
Ne? Tünel mi? Vallahi ben öyle bir şey yapmadım ya. Vallahi ben soymadım bankayı.
Siz soymadıysanız evinizi kontrol etmemize izin verir misiniz tünel var mı diye?
Tabii tabii bakabilirsiniz. Buyurun gelin bakın.
Tamamdır, bir bakalım evinize, sorgulayalım. Umarım evinde tünel yoktur fakir.
Hayır ya, benim evimde hiçbir şey yok. Gelin bakın evime lütfen.
Bakacağız şimdi.
Evinizi bir kontrol edelim. Eviniz de güzelmiş ya.
Evet sağ olun ya, gerçekten evimde hiçbir şey yok benim.
Odanıza bakabilir miyiz?
Tabii ki bakabilirsiniz. Buyurun bakın, istediğiniz yere bakın.
Aa, burada bir tane çukur var. Tünel kazmışsınız gibi görünüyor.
Hayır ya, orası bir çukur vallahi ben kazmadım orayı.
Allah Allah, şuraya bir bakalım. Arkadaşlar bir de üstünü kapatmış ya. İçeriye doğru giriyorum. Burada bir tünel var fakir. Sen mi soydun? Doğru söyle.
Hayır ya, ben soymadım ya. Of ya arkadaşlar, bu tünel nereden çıktı?
Sus bakayım sus. Bakalım tünelin ucu nereye gidiyor ya? Bu tünel ne böyle? Sen bankayı soymamışsındır umarım.
Ya biz tadilat yapıyorduk, o yüzden kazmıştık orayı. O tünel bankaya bile gitmiyor. Tünel bile değil o.
Sus bakayım, ben bakıyorum şimdi. Arkadaşlar vallahi burada gizemli şeyler olabilir. Burası bir tünele benziyor. Şöyle bakalım. Tünel gibi değil aslında. Gerçekten de fakir doğru söylüyor. Burada bir tünel yokmuş.
Ben size söyledim ya, benim evimde tünel falan olmaz.
Vallahi fakir biraz şüphelenmiştim ama tünel değilmiş gerçekten. Neyse evin başka taraflarına da bakacağız. Vallahi başka yerde de olabilir tünel.
Ya ben yapmadım gerçekten ya.
Sus bakayım, çık bakayım yukarı. Evet fakir, evin temiz görünüyor. Gerçekten de tünel yok.
Ben size söylemiştim ya. Vallahi çok korkuttunuz beni.
Ben de korktum fakir ya, çünkü bütün paramızı çaldılar. Neyse biz sorgulamamız gereken başka kişiler var. Görüşürüz.
Görüşürüz memur bey.
Aa, o da ne, güvenlik kameralarına bakın. Tepegöz gelmiş en son bankaya. O soydu galiba. Onu idam edelim. Hey Tepegöz, teslim ol, tutuklusun. Teslim ol Tepegöz, çık dışarı. Çık çık, teslim ol, teslim ol dedim sana.
Valla memur bey ben bir şey yapmadım ya. Ne oluyor ya?
Sakın kıpırdama Tepegöz. Güvenlik kameralarına baktık. Bankaya girmişsin ve bankayı soyan kişi sensin. Seni şimdi idam edeceğiz.
Ney, beni idam mı edeceksiniz? Valla ben soymamışım memur bey. Valla bana iftira atıyorlar ya. Ne olur beni affedin. Valla ben soymadım.
Benim babam banka soymadı ya. İftira atıyorsunuz siz.
Ay evet ya, Tepegöz bir şey yapmamıştı. Ne olur bırakın onu.
Maalesef Tepegöz, her şey görüntülerde duruyor. Sakın kıpırdama yoksa seni vururum, tamam mı? Hemen şimdi geliyorsun bizim.
Tepegöz'ü idam etmek için herkes toplanmıştı. Tepegöz idam mı edilecekti?
Evet değerli şehir sakinleri, buraya bankamızı soyan suçlu Tepegöz'ü idam etmek için geldi.
Ya Tepegöz suçsuz ya.
Vay vay vay, demek bankayı soyan Tepegöz'müş. İdam edin onu.
Vay be Tepegöz, gerçekten bankayı sen mi soydun? Vallahi senden hiç beklemezdim Tepegöz.
Tepegöz benim kardeşimdir. O böyle bir şey yapmaz, bakın bir yanlışlık var.
Evet, benim babam böyle bir şey yapmaz. Ne olur onu bırak.
Lan basbayağı soymuş işte bankayı. İdam edin şu Tepegöz'ü. Gebersin gitsin ya.
Vallahi Tepegöz böyle bir şey yapmaz kardeşim ya. Bence bir yanlışlık var yani. Allah Allah, bu yanlışlığı çöz.
Bakın şehir sakinleri, güvenlik kameralarına baktık ve Tepegöz en son bankada görülen kişi. Yani ondan başka kimse gelmemiş ve paralar çalınmış. Kim soymuş olabilir ki? Tünel falan da bulamadık zaten. Kesin Tepegöz yap. Banka boşken girmiş ve soymuş. Şimdi onu idam edeceğiz. Anladınız mı? Bir şey bilen varsa söylesin.
Bence tekrardan kontrol edilsin ya. Bu kadar çabuk asmayın Tepegöz'ü. Hiçbir delil yok ki.
Ay evet ya, biraz daha araştırılsın.
Bakın bir şey bilen varsa söylesin. Yoksa Tepegöz'ü asacağız. Tepegöz, son sözlerin nelerdir? Söyle bakalım.
Son sözlerim, valla ben suçsuzam. Arkadaşlar yorumlara yazın, valla siz görmüşsünüzdür. Kimin soyduğunu yorumlara yazın, valla ben idam olacağım ya. Yorumlara yazarsanız hepinize valla minnettar olacağım. Yoksa ben öleceğim.
Evet, Tepegöz diyor ki yorumlardaki kişiler biliyordur diyor. Yani herkes yoruma yazarsa Tepegöz'ü suçlu kişi bulunursa Tepegöz idam olmaktan Kurtulacak. Herkes yorumlara yazarsa ona göre hareket edeceğiz. Yani Tepegöz'ü bir dahaki videoda idam edeceğiz. Eğer yorumlarda Tepegöz'ün suçsuz olduğu çıkarsa ortaya Tepegöz'ü idam etmeyeceğiz ve o suçlu kişiyi idam edeceğiz.
Vay, Tepegöz demek banka soydun ha? Benim de param gitti. Asın bunu asın. Vallahi suçlu Tepegöz.
Hayır Freddy, şimdilik asmayacağız. Yorumlarda kimler herkes yazacak, ona göre asacağız. Niye bu kadar ısrar ediyorsun ki?
Israr etmiyorum. Benim de param gitti. Paramı geri verin o zaman. Bana ne, bana ne?
Evet Tepegöz, son sözlerin nelerdir? İdam olacaksın şimdi. Öleceksin.
Buradan herkese sesleniyorum. Vallahi hepinizi çok seviyorum. Herkes yorumlara beni sevdiğini yazsın. Artık sizinle görüşemeyeceğim. Vallahi beni intihar ediyorlar. Arkadaşlar Primes takipçilerini çok seviyorum. Beni sevenler yoruma kalp bıraksınlar. Vallahi bir daha görüşemeyeceğiz. Sizi çok özleyeceğim ha.